Soru. Ağaçlar yaptıkları karbondioksit emilimi ile hem küresel ısınmanın etkilerini azaltıyor hem de doğadaki oksijen miktarını arttırarak havayı temizliyor. Yetişken bir çam ağacı saatte ortalama 2,5 kilogram karbondioksit emilimi sağlar ve saatte ortalama 1,7 kilogram oksijen üretir. Tamam. Şöyle bir not almak istiyorum arkadaşlar izninizle. Yetişkin bir çam ağacı. Yani bir ağacımız var. Ortamda 2,5 kilo karbondioksit emilimi yapıyor ve 1,7 kilo oksijen üretiyor. Tamam. Şimdi Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü tarafından düzenlenen 11 milyon ağaç. Daha sonra kafanızın karışmasını istemiyorsanız hemen bunları arkadaşlar not alın. Kaç ağaca ihtiyacım var benim? 11 milyon. 11 milyon nasıl yazılır? Bakın şöyle yazabilirsiniz kafanız karışıyorsa size bir öneri. Birler onlar diye sayılır ya, siz tersten sayın ve kaç sıfır ekleyeceğinizi görün. Ezberlemekten de kurtulursunuz böylelikle. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, 10 milyonlar. Gördünüz mü arkadaşlar? 11 milyon olduğu için ben de 10 milyonlara kadar saydım. Yani arkadaşlar burada 11 milyon demek ne demek? 11 çarpı 10 üzeri 1, 2, 3, 4, 5, 6 demektir arkadaşlar. Tamam. Şimdi 81 ilde eş zamanlı fidan dikme etkinliği düzenlenmiştir. Dikilen 11 milyon çam fidanının yetişkinliğe ermesi durumunda bir saatte yapacağı, bu zaten saat olarak bazında vermişti bunları, ortalama karbondioksit emilimini yani şu kısım ve oksijen üretimi yani bunun toplamının bilimsel gösterimini istiyor arkadaşlar. O zaman şöyle bir orantı yapalım. Bir ağaç 2,5 kilogram karbondioksit emilimi sağlıyorsa 11 çarpı 10 üzeri 6 ağaç ne kadar eder? İsterseniz şunu 11 çarpı 10 üzeri 6 ile ne yapıyorsun? 2,5'i çarpıyorsun. X'e ulaşıyorsun. Arkadaşım şunu 11'de, şunu da 25'te, şuradan da bir sıfır götür. 10 üzeri 5'te. Yani bu durumda ne yapman lazım? 11 ile 25'i çarpman lazım. Yani 275 çarpı 10 üzeri 5 gelmiş oldu. Şimdi neyim var benim? Kaç kilogram oksijen üreteceğime bakacağım. Şimdi arkadaşlar bir ağaç 1,7 kilogram oksijen üretiyorsa 11 çarpı 10 üzeri 6 ağaç kaç kilogram oksijen üretir? Yine aynı şekilde arkadaşlar 11 çarpı 10 üzeri 6 ile 1,7'yi çarpıyorsunuz. 17 çarpı 10 üzeri 5 mantığından giderseniz 187 çarpı 10 üzeri 5 kilo yapar. Şimdi 187 tane 10 üzeri 5'im var. 275 tane 10 üzeri 5'im var. Bunlar tabii kilo cinsinden, sonra tona çevireceğiz. 275 tane 10 üzeri 5 ile 180 tane 10 üzeri 187 tane 10 üzeri 5'i toplarsam, yani 275 artı 187'den 462 tane 10 üzeri 5'im oldu. Ama bu kilo. Bak 1 ton 1000 kilogramsa eğer arkadaşlar, ben kilogramdan tona gitmek için ne yapıyorum? Bak elimi kaydırıyorum kilogramdan tona. Ne olmuş oldu arkadaşlar? 3 tane 0 gitmiş oldu. O zaman 3 tane 0 götürürsem 462 çarpı 10 üzeri 2'ye ulaşmış oldum. Ama bunun bilimsel gösterimi cinsinden istiyor. Yani şu kısım ne gelmesi lazım? 1 ile 10 arasında 4,62 olur. Sayıyı 2 birim azalttıysam üstü de 2 birim arttırmam lazım arkadaşlar. Üstü 2 birim arttırdığım zaman 4,62 çarpı 10 üzeri 4 olarak buluyorum. Yani doğru cevabımız Adana olarak gelmiş oldu. Buradayız. Çok şirin otobüslerimiz var iki tane. Şehir içi halk otobüslerinin haftalık yaptıkları sefer sayıları ve taşıdıkları yolcu sayıları aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Buna göre sefer başına düşen ortalama yolcu sayısı en fazla olan halk otobüsü numarası hangisidir? Arkadaşlar şöyle düşünün. Sen 10 sefer yaparsan ve her seferinde 5 yolcu taşırsan toplam 50 yolcu taşırsın değil mi? O zaman toplam taşıdığın 50 yolcuyu sefer sayısına bölersen ne olmuş olur? Senin ortalama taşıdığın yolcuyu bulmuş olabilirsin. O zaman ben burada taşıdıkları toplam yolcu sayısını sefer sayısına bölerek ne yapacağım? Ortalama yolcu sayısını bulmuş olacağım. İlk önce 101 numaralı otobüse bakalım. 30 üzeri 2'yi 6 üzeri 2'ye bölmem lazım. Üstler aynı olduğu için direkt 30 bölü 6 üzeri 2'den 5 üzeri 2 yani 25 tane yolcu taşıyormuş bir seferde. 202'ye bakalım arkadaşlar. 2 üzeri 10'u 2 üzeri 5'e böleceğim. Bu sefer tabanlar aynı olduğu için artı 5'i eksi 5 olarak yukarı zıplattım. 2 üzeri 10 eksi 5'ten 5 olarak geldi. O da 32 geldi arkadaşlar.
303 numaralı otobüse bakarsak 6 üzeri 7 bölü 6 üzeri 5. Yine 7 eksi 5'ten 6 üzeri 2 geldi. Yani 36 geldi arkadaşlar. 404 numaraya baktığımızda ise 24 üzeri 3'ü 8 üzeri 3'e böleceğim. Üstler aynı olduğu için 24 bölü 8'in 3. kuvvetini alabilirim. 3 üzeri 3'ten ne gelecek arkadaşlar? 27. En fazla hangisi taşımış? Tabii ki 36. Onun sefer sayısı neymiş? 303'müş. Cevabımız Bursa oldu. Soruyu arkadaşlar. Şekildeki duvara monte iki raf arası genişlik 14 santimetredir. Diyor ki kitapları dik koymak şartıyla aşağıdaki kitapların hangisi rafa yerleştiremez? Arkadaşlar 14 santim dediğimiz ifade 14 santimden eğer büyükse yerleştirilemez. Şimdi bunları da köklü olarak verdiği için bütün sayıları kök içerisinde yazmak en sağlıklı çözüm olacaktır. İlk önce 14'ü bakalım arkadaşlar. 14 kök içerisinde 14 çarpı 14'ten kök 196 olacak. Kök 196'dan büyükler, yani kök 197, kök 198 gibi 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 olanlar ne yapamaz? Sığmaz. O zaman 5 kök 6'ya bakalım arkadaşlar. 5 kere 5 25, 25 çarpı 6 150. Daha sonra bu sığar. Bunda sıkıntı yok. 3 kök 9'a bakalım arkadaşlar. 3 kere 3 9, 9 kere 9 81. Kök 81 de sığar gördüğünüz üzere 196'dan küçük. Şimdi 6 kök 5'e bakalım arkadaşlar. 6 kere 6 36, 36 çarpı 5 180. Bu da sığar ama tabii bir tık daha büyük gördünüz. Denizli olması lazım. 9 kök 3'e bakalım. 9 kere 9 81. 81 çarpı 3 243. Evet, kök 196'dan büyük. Bu sığmaz arkadaşlar. Cevabımız Denizli olarak bulundu. Geldik. Bütün ayrıtlarının uzunluğu eşit olan üçgen piramide düzgün dört yüzlü denir. Şurada da bir sembolik olarak vermiş arkadaşlar. Yukarıdaki düzgün dört yüzlünün bir açırımı verilmiştir. Hangi yüzeyinde hangi sayıların olduğu gösterilmiştir. Bütün hepsi gösterilmiş. Evet. Düzgün dört yüzlü atıldığında görünen üç yüzündeki sayıların toplamının asal sayı olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar şimdi şöyle düşünmemiz lazım. Şuradaki şekle baktığımız zaman atıldığı zaman üst yüze 3 tane yüzünü görebiliyorum. Alt yüze bir tane yüzü gelmiyor. O zaman sırayla arkadaşlar ne yapacağım? Alt yüze her bir sayıyı getireceğim. Alt yüze 3 gelsin. O zaman diğer sayılar ne gelecek arkadaşlar? 11, 7, 5. Bunların toplamı ne geldi? 11, 7, 5 daha 12, 11 daha 23 geldi. 3 üst yüze geldi. Şimdi 11 üst yüze gelsin arkadaşlar. Diğer sayılarım nedir? 3, 7 ve 5'tir. 3, 7 daha 10, 5 daha 15 olarak bulunmuş oldu. 11'i getirdik. Şimdi sırada 5 tabana gelmiş olsun, alt yüzeye gelmiş olsun. Geri kalanlar 3 artı 7 artı 11'dir. 3 artı 7 10, 11 daha ne geldi arkadaşlar? 21 gelmiş oldu. Şimdi gördüğünüz üzere 3'ü getirdik, 11'i getirdik, 5'i getirdik. Sırada 7'nin tabana gelmesi var. 3 artı 11 artı 5'ten 3 artı 11 14 artı 5'ten 19 olarak bulmuş olduk. Tüm durumum kaç tane arkadaşlar? 4 tane. Ne istiyor? Toplamının asal sayı olma olasılığı. 23 ve 19 asal olduğu için 2 tanedir istenilen durumum. 2'ye de bölersem 1 bölü 2 yani Adana olarak bulmuş olduk. Hayata yeni başlamış bir su ayısı larvasının boyu 5 üzeri eksi 6 metredir. Çok sevimli gözüktüğünü de söyleyemeyeceğim doğrusu. <laughs> Buna göre bir su ayısı larvasının boyunun metre cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada zaten ne cinsinden vermiş? Metre cinsinden vermiş. Yani diyor ki bana 5 üzeri eksi 6'nın bilimsel gösterimi nedir? Şimdi arkadaşlar 5 üzeri eksi 6 ben A çarpı 10 üzeri B şeklinde yazmam lazım. O zaman ben bunu düzenlersem basit bir soru ama bakın ne yapacağınızı bilmeniz lazım. Benim ne olması lazım? 10'un kuvveti şeklinde olması lazım değil mi? 5'in 6. kuvveti var. Ben eğer 2 üzeri 6 ile genişletirsem 1 çarpı 2 üzeri 6'dan 2 üzeri 6 pay kısmında. Bu payda kısmı da ne gelmiş oldu? 2 çarpı 5'ten 10 üzeri 6 gelmiş oldu. Oh be, rahatladım. Şimdi bu 10 üzeri 6'yı ne yapacağım? Yukarı 10 üzeri eksi 6 olarak zıplatacağım. Geriye 2 üzeri 6 nedir arkadaşlar? 64'tür. 64 çarpı 10 üzeri eksi 6. Ama burada A dediğimiz şey ne olması gerekiyordu? 1 ile 10 arasında olması gerekiyordu. Yani 6,4 çarpı sayıyı ne yaptım? Azalttım. Üstü ne yapacağım? Arttıracağım. Dikkat! Eksi 6'ya 1 ekliyorum. Sakın eksi 7 yazmayın. Bak şıklarda vermiş. Eksi 6'ya 1 eklersem ne geldi? Eksi 5 gelmiş oldu. Yani cevabımıza bakıyoruz. Bursa şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Buraya geldik arkadaşlar. Bir fabrikada her ay üretilen ürünler depolanarak dağıtım yapılmaktadır. Mayıs ayında üretilen 10.000 ürünün dağılımı grafikte gösterilmiştir. Şurada 10.000 tane ürünün Dağılımı gösterilmiştir. Yüzdelik olarak vermiş. 10.000'i yüzdelerini alırsak her birini bulabilirim diye kafamdan geçiriyorum ama daha işlem yapmıyorum. Çünkü nerelere ihtiyacım var bilemiyorum. Sonra diyor ki ürünlerin Mayıs ayı içerisinde dağılımlarını yaptıktan sonra, evet burada Mayıs ayı sonunda depoda kalan ürünlerin sayıları sütun grafiğinde gösterilmiş. Evet arkadaşlar, bakın sütun grafiğimiz de bu. A ürünümüz, B ürünümüz, C ürünümüz, D ürünü bitmiş mesela, E ürününden de kalmış. Benden ne diyor? C ürününün Mayıs ayı içerisinde depodan 5000 adet dağıtımı yapıldıktan sonra, yani şu C ürününden 5000 tane çıkardıktan sonra Nisan ayından Mayıs ayına devreden C ürünü sayısı kaçtır? Evet arkadaşlar, şimdi demek ki benim hepsini bulmama gerek yok. Sadece C ile uğraşmam gerekiyor, ona bakacağım. Yani bu A'lar B'ler hikaye, şuradaki A'lar B'ler D, E bunlar hikaye. Benim işim C ile. Neyim var? 10.000 ürünüm var. Bu 10.000 ürünüm arkadaşlar. Yüzde kaçını istiyorum? Yüzde 25'ini istiyorum arkadaşlar. 11 ürünün %25'i ne yapar? 2 sıfır at. Buradan da 2 sıfır at. 2500 eder. Tamam. 2500 tane Mayıs ayında üretilmiş. Süper. Peki Nisan'dan gelen ne kadar var? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Zaten bana onu soruyor. Nisan'dan gelen x tane olsun. Ve depodan da çıkartılan toplam C miktarı ne kadarmış arkadaşlar? 5000 adet dağıtım yapılmış. 5000 adet dağıtım yaptım. Çıkartıyorum. Ve kalan miktarım ne diyor? 1000 tane diyor C'nin hizasına gittiğim zaman. Kalan miktarım 1000 tane ise eşittir 1000 diyorum. Şimdi artı 2500 eksi 5000 daha ne geldi? Eksi 2500 geldi arkadaşlar. Ben bu eksi 2500'ü sağ tarafa artı 2500 olarak atarsam, 1000 de eklersem 3500 olarak Nisan ayından Mayıs ayına devreden ürünü bulmuş olurum. Yani cevabımız Denizli. Sorumuza geldik arkadaşlar. Domino 2 ila 4 kişi arasında oynanan bir oyundur. Kart pul ya da domino adı verilen 28 adet yassı ve dikdörtgen taş ile oynanan dominoda amaç uç sayıları aynı olan taşları eşleştirerek dizmektir. Domino taşlarının enlemesine ikiye ayrılmış, üzerinde aynı oyun zarındaki gibi 1'den 6'ya kadar sayılar bulunan taşlar varmış. Domino taşlarında boş olan bölümleri sıfırı temsil ediyormuş. Yani her bir şuradaki boşluklar sıfır rakamını gösteriyormuş. Ne diyor? Bu kullanan taşlar verilmiş. Oyuna başlarken bütün taşlar yüzleri kapalı olarak ters çevriliyor, koyuyor. Her bir oyuncu ters taş çekiyor. En yüksek taşı çeken oyuncu başlama hakkı kazanıyor. Ne hikaye anlattı be.
Tuğçe ve Gizem domino oyununa başlamak için taş çekeceklerdir. Tamam. İlk taşı çeken Tuğçe'nin iki ucu da çift sayı olan domino taşını çekme olasılığı nedir? Oh, bu muymuş ya? Benim tüm durumum 28 adet taş. Tüm durum. İstediğimde iki yanı da çift olması. Şimdi iki yanı da çift olması demek buralar neydi arkadaşlar? 0'a 0'dı. O yüzden ne diyeceğim? 0'a 0 çift midir ikisi de? Evet, çift. Bir tane geldi. Bu 1 gitti. 2'ye 0 ikincisi geldi. 3 gitti. 4'e 0 geldi arkadaşlar üçüncüsü. 5'e 0 bu tek sayı olduğu için gelmez. 6'ya 0 İkisi de çift sayı olduğu için dördüncüsü geldi. 1'e 1. Birleri zaten arkadaşlar ele tek olduğu için. Daha sonra 2'ye 2 beşincisi geldi. 2'ye 3 olmaz. 3 tek sayı. 2'ye 4 ikisi de çift oldu. Altıncısı geldi. 2'ye 5 olmaz. 2'ye 6 evet olur. Yedincisi geldi. 3'leri de ne yapıyorum? Tek sayı olduğu için eliyorum arkadaşlar. 4'e 4 sekizincisi geldi. 4'e 5 tek 5 tek sayı olduğu için alamadım. Daha sonra 4'e 6 dokuzuncusu gelmiş oldu arkadaşlar. 5'leri de eledim ve son olarak 6'ya 6, 10'a 10 tane istenilen durumum olmuş oldu. Tüm durumum da 28'di. Her ikisini 2'ye bölersem 10 bölü 2 5, 28 bölü 2 14. Cevabımız 5 bölü 14. Bakalım şıklarda hangisi? Ceyhan seçeneği doğru cevabımız arkadaşlar. Bengisu boyutları x eksi 1 ve 5 santim olan özdeş bisküvilerle şekildeki gibi yaptığı pastanın üzerini tek sıra halinde taşmayacak şekilde süslüyor. Ortada kalan boş dikdörtgen alanı ise jöle ile doldurmak istiyor. Buna göre pastanın jöleli kısmının alanının santimetre kare cinsinden cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Her ikisi de santimetre cinsinden verildiği için arkadaşlar herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi peki şu kısma baktığım zaman arkadaşlar bakın şuradan şuraya kadar olan kısım. Şuradan tamamı. X eksi 1'lerden kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane x eksi 1 var arkadaşlar. Şu 4 tane x eksi 1 şu kısım. Yani şunun tamamı. Neyi çıkarmam lazım? Şuradaki kısa kenarı çıkarmam lazım. Yani 4 tane x eksi 1'den şuradaki kısa kenar yani 5 santimi çıkarmam lazım ki ben oluşan dikdörtgenimdeki uzun kenarını bulmuş olayım. 4 dağıtarak bulabilirsin bunu. 4 çarpı x 4x, 4 çarpı eksi 1 eksi 4. Buna bir de eksi 5 ekliyormuşum. 4x eksi 9 olarak neyi bulmuş oldum? Dikdörtgenimin uzun kenarını. Kısa kenarını da arkadaşlar yine aynı şekilde nereden yapabilirsiniz? Şuradaki kısımdan yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere ne var arkadaşlar burada kısa kenarlarda? İki tane neyim var?
uzun kenarım var. Yani x eksi 1'lik kenarım var. Bu iki tane x eksi 1'lik kenarımdan çıkarmam gereken ne? Şuradaki kenar. Oradaki kenarım da nedir arkadaşlar? Aslına bakarsanız şuradaki dikdörtgen yani kısa kenarı 5 santimdir. Bunu da dağıtarım. Hop 2x eksi 2 oldu. Bundan da 5'i çıkarttığım zaman 2x eksi 7 olarak dikdörtgenimin kısa kenarını bulmuş oldum. Alan için yapmam gereken tek şey bunları çarpmak. 4x eksi 9 ile 2x eksi 7'yi çarpıyorum. Nasıl çarpacağını sen zaten biliyorsun. Dağıtarak 4x ile 2x'i çarptım. 8x kare. 4x ile eksi 7'yi çarptım. Eksi 28x. Eksi 9 ile 2x'i çarptım. Eksi 18x. Eksi 9 ile eksi 7'yi çarptım. Aman dikkat, eksi ile eksiyi çarptığım için artı 63 geldi. Şurada x'leri bir düzenleyeceğim. Borcuma borç katıyorum. Eksi 28x'e eksi 18x ekliyorum. Eksi 46x oluyor. Yani cevabımız 8x kare eksi 46x artı 63 yani Denizli olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. Ön yüzeyi kırmızı, arka yüzeyi mavi renkte karesel bölge şeklindeki bir kağıdın bir kenar uzunluğu A birimdir. Tamam, şu karemizin bir kenarı A birim arkadaşlar. Tamam. Daha sonra bu kağıt sadece birer karşılıklı kenarları eşit uzunlukta katlanarak dikdörtgensel bölge oluşturulacaktır. Yani şu kısımdan almış, katlamış. Şu kısımdan da belli bir kısım almış, katlamış, içeriye doğru katlamış. Ortada oluşan kırmızı dikdörtgensel bölgenin alanı A kare eksi 4A, yani şu kısım A kare eksi 4A birimmiş arkadaşlar. Şimdi benim yapacağım işlem şu olmalı. İlk önce A kare eksi 4A'yı çarpanlarına ayırmam lazım. Her zaman söylüyorum, ortak parantez bilmek çok önemlidir. A ortak parantezini aldığım zaman A eksi 4 kalmış oldu. Arkadaşlar o zaman ben buradaki A kenarını değiştirmiş miyim şuradaki? Değiştirmemişim. Kenarları değiştireceğim. Yani şu kısmı açtığım zaman ne olmuş olacak arkadaşlar? Yine ne gelmiş oldu? Gördüğünüz üzere bir tane şu mavinin aynı alanından gelmiş oldu. Süper. Burada da bir tane mavinin aynı alanından gelecek. Bunu da biliyorsun. Şimdi A ile A eksi 4'ü çarpmışım ben. O zaman her bir kenardan ne çıkarmışım? 2 birim çıkarmışım aslında, değil mi arkadaşlar? Tamam. Ne diyor burada? Buna göre bu katlama sonucu oluşan mavi yüzeylerden Birinin birim kare cinsinden alanını veren cebirsel ifade. Arkadaşım ben ne yapmış olmalıyım? 4 parçaya ayırmadım mı? Her biri o zaman arkadaşlar ister şuradan a-2'ye böl, a-2 olduğunu görerek açık kısmının katladığım zaman da her biri a-1 yani birer tane çıkardığımı görebilirsin. O zaman cevabım a çarpı 1'den a olarak bulunmuş olacaktır. Yani cevabımız Adana gelmiş oldu. Bir ilde 108 bin aile tarım, sanayi ve hayvancılık alanlarında geçimini sağlamaktadır. Hepsinin toplamını vermiş. Buna göre diyor ki sanayi alanında geçimini sağlayan ailelerin sektörel dağılımını gösteren sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şimdi 108 bin ya, ben böyle çok yuvarlaklı sayılardan uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden ne yapalım 108 bini? Şöyle 108 olarak alalım önce bir. O şekilde yapalım bakalım. Şimdi ilk önce 150 derece, 100 derece toplamı kaç derece oldu arkadaşlar? 250. O zaman sanayinin derecesi 360'tan 250'yi çıkartırsak ne gelir? 110 derece gelir. Benim işim sanayi. Şu 110 derecenin tamamı acaba kaç kişi eder? Onu bulmamız lazım. Şimdi 108 bin ya, 108 kişi var diye düşünelim biz onu. Sıfırları boş verelim. 108 kişi toplam 360 dereceyi istiyor. Peki benden istediği ne? 110 derece. 110 derece kaç kişiyi ister ona bakacağız arkadaşlar. 360 çarpı x, yani gerekirse sonradan sıfırları ekleriz. 108 çarpı 110 gelmiş oldu. Ne yapalım? Her iki tarafı 360'a bölelim arkadaşlar. X buradan ne geldi? Buradan sıfırlara atmış oldum. 36 çarpı 3, 108. Ne geldi? 33 kişi sanayi gelmiş oldu arkadaşlar. Burada ne diyor? 33 kişi sanayi. Ben eğer sıfırlarını şimdi artık elim rahatlaştı ekleyebilirim. Kaç sıfır ekliyormuşum? 3 sıfır ekliyormuşum. O zaman 33'ün yanına hemen 3 sıfır ekleyelim. 33.000 kişi olduğunu bulalım. Daha sonra ne diyor burada arkadaşlar? Sanayileri sektör olarak dağıtacağım. %60'ını istiyor, %30'unu istiyor ve %60, 30 daha 90 olduğu için %10'unu istiyor. O zaman ilk önce %10'unu bulalım. 2 sıfır buradan, 2 sıfır buradan attık. Ne geldi? 3300 kişi otomotiv gelmiş oldu arkadaşlar. Daha sonra Bu 33.000'in %30'unu bulalım arkadaşlar. 2 0 buradan attım. 2 0 buradan attım. Ne geldi arkadaşlar? 33 çarpı 3 99, yanına da 2 0 ekliyorum. %30'u yani beyaz eşya 9900 geldi arkadaşlar. Daha sonra 198.000 olarak da tamamından çıkarabilip bulabilirsin arkadaşım zeytinyağı makinelerini. Şimdi şıklara bakıyorum. Ceyhan'da bakalım arkadaşlar. Beyaz eşyaya geldim. Ne geldi? 99. Burada beyaz eşya Denizli'de gitti. Burada 9300 bu da gitti. Bursa ve Denizli gitti. Adana'da da arkadaşlar 33 geldiği için bu da gitti. Hemen diğerlerine bakalım. Otomotiv 3300 olması lazım. Doğru. O 330 binden bunların ikisinin toplamını çıkartırsak 198 bin olarak da C'yi bulmuş olduk. Yani evet arkadaşlar, cevabımız Ceyhan gelmiş oldu.